Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Ereğli'yi inceleyeceğiz. Ereğli Demir Çelik'te son durum ne? Teknik olarak bakalım. Hissenin fiyat grafiğine bakıldığında aslında güzel yukarı yönlü bir yükseliş hareketinin yaşandığını görüyoruz. Özellikle sene başıyla Temmuz ayına gittiğimizde hisse Ocak'tan Temmuz ayına kadar yüzde altmışa yakın bir çıkış kaydetmiş. Bu yükselişle beraber altmış seviyesi zirve olmuş. Ardından gördüğünüz gibi satışlarla kırk beş seviyesine kadar gerilese de düşen kanalı kırıyor. Tekrar yukarı yönlü bir düzeltme yapıyor. Bu yükseliş elli dörtte sonlanmasının ardından hisse buradaki kazançlarını koruyamıyor ve yeniden kırk altı seviyesine kadar düşüyor. Ancak burada satışlar devam etmiyor ve oluşan alımlarla da birlikte hem E M A'ların üstünde kalmayı başarıyor hem de bu düşen trendi kırmasıyla birlikte yukarı yönlü hareketlerini devam ettirmeye çalışıyor arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Cuma günü de yüzde üçün üstüne bir yükselişte elli bir nokta on seviyesinden günlük kapanışını gerçekleştirmiş. Şirket üçüncü çeyrek bilançosunu açıklamıştı. Olumlu bir bilanço, yani şirket için artık en kötüler geride kaldı diyebiliriz. Çeyreklik e, kar marjında çok büyük artış olmasa da arkadaşlar üçüncü çeyrekte geçen sene karşılaştığımızda iyi bilanço diye yorumlamamız yanlış olmayacaktır. Teknik olarak da burada hisse altmış seviyesine kadar çıkmasının ardından bir düşüş kaydetse de şurada gördüğünüz gibi artık bu bant hareketinde kırmayı başarmış. Hisse kısada elli birin üstünde kaldığı sürece sorun yok. Hatta burada satış baskısı olursa bile kırk sekiz kırk yedi seviyelerine kadar geri çekilmeleri de normal karşılayabilirsiniz. Geri çekilmelerde bu seviyeyi destek olarak da takip edebilirsiniz. Özellikle kırk sekiz kırk yedi ve negatif bir fiyatlama olur. Çok fazla bir satış olursa da kırk beş kırk altı seviyesinde yakın vadede destek olarak takip edebilir. Bu seviyeler gelmesi durumunda da alım fırsatı olarak değerlendirebilirsiniz. İsteyen arkadaşlar şu anki bulunduğu seviyelerden de alabilir. Yani elli bir seviyelerinden, elli seviyelerinden de alım gerçekleştirebilir. Ben buradan risk almam diyenler tabii ki de düzeltme hareketi beklemeli. Bu düzeltme hareketi de kırk sekizde kırk yedi seviyesini takip edip alım gerçekleştirebilirsiniz. Şu andaki görüntü pozitif. Düşen kanal kırılmış, birkaç gün daha elli birin üstünde kalabilirse kısada elli dört direnci hedef olacaktır arkadaşlar. Bu direnci geçebilirse yükseliş eğilimi altmış seviyesine kadar sürer. Çok büyük bir kar marjı yok. Kısacılar tabii ki burada risk alıp almamak size kalmış ama yüzde yirmiye yakında bir getiri elde etmiş olursunuz. O yüzden burada risk alacak arkadaşlar, al sat yapacak, trade eden arkadaşlar isterlerse elli bir veya elli seviyesinden alır veya burada düzeltmeyi bekleyip kırk sekiz kırk yedi seviyesinden de alım gerçekleştirebilir gelmesi durumunda arkadaşlar. Zaten Trend burada kırılım gerçekleştiğini yukarı yönlü hareket devam etse büyük ihtimal ilk satış elli dört seviyesinden gelir. Çok fazla bir düşüş olmazsa, yani şurada gördüğünüz trend çizgisi kırılmazsa arkadaşlar sorun yok. Trendde kaldığı yerden devam edecektir ve bir sonraki hedefi de altmış seviyesi olacaktır. altmış seviyesi yükseliş hareketin devamı için önemli. Burada gördüğünüz gibi büyük de bir çanak hareketi oluşmuş olacak. Bu da bizi uzun vadede seksen seksen beş seviyesine götürecektir. Kısada elli birin üstü pozitif. Geri çekilmelerde kırk sekiz kırk yedi önemli destek noktası, isteyen buraları takip edip alım gerçekleştirebilir. elli dört direncinin üstünde altmış seviyesi hedeftir. altmış seviyesi geçilirse de uzun vadede seksen seksen beş seviyesi hedef fiyat olarak takip edilebilir. Kısacılar buradan alıp isterse altmıştan satabilir. Ancak bölge geçilirse, yani direnç seviyesinin üstünde kapanışlar görürseniz bekleyip üst bantlardan da tabii ki de satış yapabilirsiniz arkadaşlar. Hatta şöyle de gösterebiliriz. Şuna bir basabilirsek size direnç üstündeki seviyeleri de söyleyeyim arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi altmış seviyesinin üstünde isterseniz de altmış yedi seviyesini direnç seviyesi olarak takip edip bu bölgeden de satış yapabilirsiniz. Fibonacci seviyesinde bir seviyeleri de her daim önemlidir. altmışın üstünde de altmış yedi seviyesini direnç olarak takip edebilirsiniz. Ereğli genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.